Merhabalar, Muhteşem Yemekler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size semizotu yemeği yapacağım. Tadı harika. Normalde çiğ olarak da değişik şekillerde salatalısı ve cacığı yapılıyor ama ben bugün farklı olarak yemeğini yapacağım. Burada yarım kilo, hemen malzemeleri tanıtayım. Yarım kilo semizotum var. 1 çay bardağı pirincim, 1 adet kuru soğan, 1 su bardağı sıvı yağ ya da zeytinyağı size kalmış. 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı tuzumuz ve 1 yemek kaşığı salçamız. Burada su bardağı ile göstermek için sadece bıraktım. 3 su bardağı da sıcak suyumuz olması gerekiyor. Hemen semizotlarımızı yıkayalım. Daha sonra şu kök kısımlarını alalım. Ben doğrama şeklini size hemen biraz göstermek istiyorum. Kuru soğanımızı da doğrayalım. Başlayalım inşallah. Evet, şöyle hemen semizotumu size şöyle bir nasıl doğranılır şeklinde göstermek için, bu arada kuşlarım da bana eşlik ediyor. Kök kısımlarını alıyorum. Şöyle şu kök kısımlarını alıyoruz. Bunları alalım, çöpe atalım. Daha sonra şöyle bunları ben yıkamıştım, hepsi yıkandı. Onu göstermedim tabii yıkamasını da. Eminim ki doğramasını da biliyorsunuzdur ama ben yine de böyle hani bilmeyenler için şöyle minik minik doğruyorum. Temiz, çok harika taze semizotları. Bin derde derman bu arada. Hemen doğruyorum semizotlarımı. Evet. Bu şekilde semizotlarımızı doğrayıp hazırlıyoruz. Hemen yapmamız gereken, tenceremize kuru soğan da doğradım. Onu göstermeye hiç gerek görmüyorum. Bu şekilde kuru soğanlarım hazır. Sıvı yağımı ekliyorum. Bu soğanımı kavuracağım. Eğer yağ oranı fazla derseniz, siz isterseniz, dilerseniz yarım su bardağı da yapabilirsiniz. Evet, semizotlarımı doğradım. Yarım kilo bu arada. Dilerseniz bir tane de yarım limon yemeğin en son aşamasında. Limonu çok seviyorum. O da buna çok güzel gider. Sos olarak kullanacağım sonrasında. Soğanın mis gibi kokusu evin her tarafına yayıldı. Harika bir koku. Evet, bir yemek kaşığı tepeleme, biraz fazla hatta. Salçamı ekliyorum. Ben salçayı çok seviyorum kullanmayı bu arada. Hemen salçamızı güzelce kavuruyoruz soğanla birlikte. Ben baharatları önceden koyuyorum ama dilerseniz sona doğru koyabilirsiniz. Karabiberi ekledim.
Sonrasında 1 yemek kaşığı tuzumu da ekledim. Salçayla özleşmesini çok seviyorum. Böyle bana göre tıpkı mercimek köftesindeki gibi daha iyi oluyor. Bu şekilde soğanımızı kavurduk. Hemen üzerine semizotlarımı ekliyorum. Mis gibi bir yemek. İnan sabah öğlen akşam olsa da yesek dediğimiz yemeklerden biri. Daha çok salata ve cacıklar da çok güzel kullanılıyor ama böyle sulu yemeği de gerçekten çok hoş oluyor. Dilerseniz pirinç yerine pirinç ekleyeceğim ama dilerseniz onun yerine bulgur da kullanabilirsiniz. Bulgur da çok çok yakışıyor yanına. Bu şekilde biraz pişmeye bırakacağım. Onu da kavuracağım azıcık. Biraz pişsin. Evet. Kapağımızı biraz kapatalım bir iki dakika. Evet, son olarak da pirincimi, bir çay bardağı pirincimi ekliyorum. Daha katı severseniz 2 çay bardağı, yani 1 su bardağı da ekleyebilirsiniz. Pirinci de ekledik. Bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Böyle kaynadıktan sonra altını kısacağım. Bir 10-15 dakika kontrollü pişireceğim. Arada pirinci alıp bakabilirsiniz. Zaten kapattığımız zaman demleniyor, tıpkı pilav gibi. Şimdi ben pişirmeye bıraktım. Bütün malzemelerim hazır. Bu şekilde tuzuna bakabilirsiniz. Acı seviyorsanız acısına bakabilirsiniz. Pişmeye bıraktım. Pirinçler de içinde biraz pişecek ve inşallah sunuma geçelim. Evet, mis gibi semizotu yemeğimiz. Bakın dumanı tüte tüte pişti. Hemen bakın bu şekilde. Zaten biraz daha demlenince pirinçler daha çok çekiyor. Şöyle bir sunum yapalım. Daha katı, yoğun severseniz, sulu sevmezseniz pirincini daha çok arttırabilirsiniz. Bu şekilde mis gibi harika ana yemek, ara yemek, sıcacık bir lezzet. Evet, dilerseniz böyle sade halde de yiyebilirsiniz. Dilerseniz limon eşliğinde de yiyebilirsiniz. Ben şimdi birazcık limon da sıkacağım. Limon sıkarak da yiyebilirsiniz. Afiyet olsun deneyecek olan herkese şimdiden. Muhteşem Yemekler kanalıma yorum, destek ve beğenilerinizle de bekliyorum. Bu güzel videoların devamlılığı için şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Herkese afiyet olsun.